Mă bucur că n-am putut să le iau.
Bak seni çekiyorum.
Dă-i la Luca, dă-i la Luca, la
Çekeceğim şimdi ben sana.
Değerli yolcularımız, bugün aramızda S M A hastalığı ile mücadelesinde önemli yol kat eden bir buçuk yaşında bir Demir Ali var.
Dă-i la școală, la
Türk Hava Yolları ailesi olarak Demir Ali'nin en hızlı şekilde sağlığına kavuşacağına inanıyor, ona mutlu bir yaşam diliyoruz.
Bak burada. Ne yapsın? Biraz git. Biraz, biraz. Sen öp köpeğini. Sev köpeğini hadi. Amerika e, güzeldi. Şu anlamda güzeldi. E, Demir Ali tedavisine kavuştu. E, tedavisinden de çok kısa sürede çok olumlu, gözle görülür değişiklikler sağladı. E, o yüzden ziyadesiyle memnunuz. Zaten Amerika'ya biz e, altı Aralık günü gitmiştik. on yedi Aralık'ta da uygulaması yapıldı. Demir Ali'nin ilacını aldı. on yedi Aralık'tan sonra prosedür gereği Demir Ali'nin dinlenmesi adına bir on gün on beş gün evdeydik. Ondan on beşinci günden itibaren de fizik tedaviler başladı. Haftada bir kan verildi, kan değerlerine bakıldı. Haftada iki günde fizik tedavi yapıldı. Her şey biz şu an normal. Çok şükür hiçbir yan etkisi olmadı ilacın. Zaten onaylı bir, ruhsatlı bir ilaç. Bir yan etkisi söz konusu değil. O yüzden hiçbir şey de olmadı zaten. Memnunuz o yüzden.
Ee, tabii ki biz çok mutluyuz ve e, Ordu'ya çok huzurlu şekilde dönüyoruz. Memleketimize de çok özlemiştik. Demir Ali e, şu anda bizim için e, belirsiz bir süreçte değil. Önceden böyleydi. E, ileride ne olacağını bilmiyorduk. Gelecekte e, nasıl bir çocuk olur ya da ömrü ne kadar olur bilmiyorduk. Ama artık bu korkulardan kurtulduk. En azından biz üzerimize düşeni yaptık. Gerisi Allah'ın takdiridir diyoruz. Ve e, en önemlisi de biz artık Demir Ali ile ilgili hayal kurabiliyoruz. Çünkü daha evvelinde biz onunla parka bile gitmeye hayal kurmaktan korkardık. E, çünkü gerçekten ne olacağı belli olmayan bir hastalık bu. Ama şimdi e, göbek bağını Harvard Hukuk Fakültesine <laughs> gömdük. O gitmese de olur. Hiçbir okulda okumasa da olur. Sağlıkla yanımızda olsun, yürüsün, koşsun yeter. Ama bizim için önemli olan artık onunla ilgili hayal kurabiliyor olmak.